Ve rü'yetu hakkun li ehlil cenne. Cenab-ı Hakk'ın görülmesi cennet ehli için, cennet ehli tarafından ahirette görülmesi haktır. Buna inanmak gerekir. Bi gayri ihatatin ve la keyfiye. Ama bu görme nasıl olacak? Keyfiyetsiz olacak ve ihatasız olacak. <clears throat> Biz normalde bu dünyada görme fiilini nasıl işliyoruz? Bir varlık bizim görüş açımız içine girdiğinde görebileceğimiz boyutlardaysa onu boyutlarıyla birlikte ihata ediyoruz. O bir yönde bulunacak, bizim görüş açımız istikametinde önümüzde bulunacak ve de çok küçük olmayacak yahut çok çok büyük olmayacak ki biz onu görebilelim, ihata edebilelim, gördüğümüz şeyi idrak edebilelim. Cenab-ı Hakk'ı görmemiz nasıl olacak? Böyle bir ihata söz konusu olmayacak, böyle bir keyfiyet söz konusu olmayacak. Buradaki ihata ve keyfiyet kayıtları önemli. İhata kaydı önemli çünkü biz gördüğümüz varlıkları dediğim gibi boyutlarıyla birlikte silüetiyle görüyoruz. Eni, boyu, derinliği var, boyutları var. Biz onu o şekilde görüyoruz, idrak ediyoruz. Cenab-ı Hak için, onun zatı için böyle bir şey söz konusu değil. Cenab-ı Hakk'ın zatı için bir kütleye sahip olmak, bir ene boya derinliğe, boyutlara sahip olmak söz konusu değil. Cisimlere mahsus özellikler, katı olur, sıvı olur, gaz olur ama bir kütlesi, bir yoğunluğu bulunur. Cenab-ı Hak için bunları söz konusu edemeyiz. Bunlar caiz değil, doğru değil. Dolayısıyla onu görürken, göreceğimiz zaman onun herhangi bir mahluku görür gibi görüldüğünü, görüleceğini söylemek doğru değil. Onun için hemen arkasından bila keyfiyetin ifadesi geliyor. Yani nasıl göreceğiz? Aslında bila keyfiyetin demek bildiğimiz keyfiyetler dışında bilmiyoruz nasıl olduğunu. Nasıl olduğunu bilmiyoruz, bilemeyiz demek bila keyfiyetin. Çünkü biz bu nasıl sorusuna verdiğimiz her cevap bir keyfiyet ifade edecek. Cenab-ı Hakk'ı da bu keyfiyetlerle tavsif etmek doğru değil. İbn-i Teymiye'nin talebesi İbnül Kayyım Şifaül Alil isimli eserinde diyor ki biz gördüğümüz bir şeyi bir yerde görürüz. Ya üsttedir, ya alttadır, ya sağdadır, ya soldadır, ya öndedir, ya arkadadır. Bir cihettedir, bir yöndedir. Yoksa nasıl göreceğiz? Gördüğümüz şeyi böyle görüyoruz. İşte bu tam tekyif diyoruz buna. Bir keyfiyet atfediyor. Ve de o vasıfta Cenab-ı Hakk'ı mahlukata benzetiyor. Bir teşbih var burada.
Çünkü bir yönde olmak mahlukata mahsus bir şey. Mekanın içinde olur. Bir yönde olan her şey mekanın içinde olur. Mekanın içinde bir cihette olur. Cenab-ı Hak mekanı yaratandır. Mekanla böyle bir ilişkiye girmesini, girdiğini düşünmek caiz olmaz. Onun için buradaki bila keyfiyetin kaydı son derece önemlidir. Bu mesele söz konusu olduğunda Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Miraç'ta Rabbini gördü mü meselesi de söz konusu olur. İleride metnimizde gelecek. Burada şu kadarını söyleyelim. Cenab-ı Hakk'ı Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Miraç'ta gördüğünü söyleyenler vardır. Azınlık bir gruptur ama cumhur, ehli sünnetin ekseriyeti, çoğunluğu Cenab-ı Hakk'ı Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin görmediğini söyler. O Kabe Kavseyn ev edna Cebrail Aleyhisselam'dır orada anlatılan. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Cebrail Aleyhisselam'ı asli suretinde iki kere görmüştür. Ayette ifade edilen de budur. Yoksa orada Cenab-ı Hakk'a bir mekansal yaklaşım söz konusu olmaz, o mekandan münezzeh. Çünkü Kabe Kavseyni ev edna dediğinizde iki yay miktarı veya daha yakın demiş oluyorsunuz. Mekan içi kavramlar bunlar. Cenab-ı Hak mekanda olmadığı için, bir mekanda bulunmadığı için ona yaklaşmak da bir mesafe kat etmekle olmaz. Bunu anlamıyor bir takım insanlar ve Cenab-ı Hakk'a yakınlığı, uzaklığı mekansal kavramlarla, mesafesel kavramlarla ifade ediyorlar. Bu doğru değil. Çünkü Kur'an'da tam aksini gösteren ayetler de var. Yani nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Biz insana şah damarından daha yakınız. Şimdi Cenab-ı Hak göklerdeyse haşa, arşın üstündeyse zat olarak bizzat bir mekan e, izafesi anlamında oradaysa bize nasıl şah damarımızdan daha yakın oluyor? Ya da biz secde ettiğimizde Cenab-ı Hakk'a nasıl yaklaşıyoruz? Burada da mekansal ifadeler var aslında. Dolayısıyla bunları somut mekan anlatan şeyler olarak düşünmek doğru değil. Aksi halde bu çelişkiyi çözmek mümkün olmaz. Arşın üzerindeki bir varlığa biz secde ederek nasıl yaklaşıyoruz ve o bize şah damarımızdan nasıl daha yakın? Arada böyle bir mesafe varsa, Efendimiz haşa miraca çıktığında Allah Teala'ya yaklaştıysa biz secde ederek nasıl yaklaşıyoruz? Ya da o bize şah damarımızdan nasıl daha yakın oluyor? Dolayısıyla Cenab-ı Hak hakkında düşünürken, cümle kurarken mahlukata mahsus özellikleri aklımızdan kazıyıp silip atmamız lazım. Aksi halde Allah korusun teşbih ve tecsimden kurtulamayız.